3, 2, 1, evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox'ta Hide and Seek oynayacağız. Biliyorsunuz ki geçen sene yazın iki tane kuzenimle oynamıştım. Süper Zeliha ve Tuğrul'la. Yine oynayacağız. Tuğrul, oyunda mısın?
Okey. Evet.
Evet arkadaşlar, bugün Tuğrul da benimle oynuyor.
Evet. Çok mutluyuz valla. Bizim eve gelecek. Bizim evde de yapacağız.
Evet arkadaşlar, şu an telefon konuşmasındayız.
Oha.
Bunda çok iyi yer biliyorum. Pardon.
Düşse ben çıkıyormuşum.
İyi ekmek arkadaşlar. İyi ekmek diye ebemiz.
Ben seni takip ediyorum. Neredesin zıpla oğlum? Zıpla, neredesin?
Bye bye. Gel, kitapların oradayım. Neredesin sen? Sen karakterin nerede?
Geldim geldim. Halil Köşe. Geldim.
Sen şu bakon musun? Tamam, gel. Zıpla. Sandalyeye zıpla.
Uy, ben önce kalemim. Başka?
Gel benimle. Bak, bu merdivenden tırmananlar yakalanabilir çünkü çok şey klasik.
Sen ne? Oha. Adam bu öğrendim. Belki bu arada çıkar, ben ebe çıkayım.
Dur şuraya. Yok, burası saçma. Gel benimle. Nerede? Diğer taraftan. Tamam. Koş koş, 14 saniye kaldı. Tuğrul, gel şuradan hızlıca.
10 saniye kaldı.
Koş 10.
Yapıştı bir yekmen saklanak.
Gel şuraya gel.
Ye beni bir şey. Koşama. Koş. Ha. Hikayenin arkasına saklanmak biraz saçma olmaz mı? Ha. Kesin ebe bizi bu. Ama ebe buradayız. <laughs> Ebe geliyor. Ben havaya gideyim de. Ebe bizim arkammasın. Ebe geldi anda kaçacağız. Ben izleyeyim ebeyi. Ebe şu anda bizim...
4.
Geldim. Ebelerim. <laughs> Şaka şaka. Ebe ne yapmaya çalışıyorum?
Sen izliyor musun ebeyi?
Ben de evet izliyorum. Ben size söyleyeyim.
Dur.
Ebe,
Gördü galiba. Beni gördü o kenara gittiğimde. İnşallah gelmez. İnşallah görmemiştir.
Bilgisayar mı oynuyorsun kanka?
Hı?
Bilgisayar oynamak istiyor çocuk.
Gel buraya be.
Buraya saklanmak çok mantıklı anladın. Ben buraya saklanacaktım ama saklanamadım.
Aa bak şurada biri var Tuğrul bak.
Gol yedi. Bir tane Maradona yedi. Maradona'nın golüyle.
İlk geliyor. Vallahi buraya geliyor abi.
Bir şey diyeyim mi? Az önce ben adam gördüm ama fark etmedi. Gelme bizim yanımıza. Bak yokuz biz. Biz yokuz.
Oha vallahi buraya geliyor.
Kim zıplıyor onun üstünde? Lan onun üstünde bir şey zıplıyor. Ya zıplayanı ben ya. Bizi gördük.
Tuğrul 400'ü geçsin bize uzaklığı, buradan acil çıkalım. Çünkü o benim ilk dediğim yer vardı ya, dolabın arkası. Ben de orada kalsaydık iyiydi ya.
Oğlum bizi oğlum bu nereye gidiyor? Az önce bizi görmedi mi lan? Aa bize pusu koyacak. Onun üstünden bize zıplayacak selam dedi. Bak.
Kaç. Yok bu bizden mi?
Kaçayım mı?
Buradan çıkalım, gel şuradan yavaşça. Gel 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 gel.
Bas bas bas. Bizi buluşabilecek ki beni yakalayacak yani.
Bak benim dediğim yer buraydı.
Oha ismi
Ama inşallah gelirken bizi görmemiştir.
şu anda var ya o nerede şu an?
Tuğrul kıyafetin beyaz olsa nasıl olurdu bir baksana bana.
Dur bakayım. Oha! Hiç ana satayım ışıklar ana ne oldu lan? Gör ki bizi yavaştan görmeye başlıyor. Oğlum bu bizi bulamaz ki. Ben 10 saniyede onun önünde baygeye koşacağım.
Şu ana kadar 3 kişi ölmüş. Buraya geliyor galiba. Ben bir ebeyi izleyeceğim.
İzleyin.
Ebe şu an nerede biliyor musun?
Biliyorum.
Şu beyaz çekmece vardı ya.
Evet biliyorum, görüyorum kanka, benim gözüm kör.
Ben de izliyorum. Sen izliyor musun?
Ben zaten şaklandım, şaklamasını gidiyorum.
Şu an mavi bir şeyin altına giriyor.
Girdi. O
Ha birini yakalayacak.
zıplayacak bak, zıplayacak, zıpla bak. Ha, gitar, biz gitarda değiliz.
İlk gitarda değiliz.
Oha! Lan gitarın üstüne nasıl çıktı?
Şuradan tırmanıyorlar.
10 kere. Yapamadım.
Kazandık.
Yes. Oğlum ben aldım bile.
Evet arkadaşlar biz mükemmeliz, kazandık.
Devam ki.
Bahçe gelsin çok iyi olur.
Ben bahçede her şeyini biliyorum bahçenin. Dükkan. Dükkan da çok iyi.
Ama dükkanda dolap birazcık şey olur, dolabın o taraflar klasik ya.
Evet. Dolabı saklanmıyor.
Çünkü biz orada dolapta
Sen çıkıyormuşum.
<laughs> az önceki kişi.
Yine aynı.
<coughs>
Yine aynı ya. Bu niye bu kadar şaştı? Hadi başla. Hadi neredesin? Ha, gel. Hadi. Halil.
Gelsene.
Neredesin ben? Halil gel. Zıplıyor mu oraya?
Ben aşağıdayım, gel.
Gel. Halil neredesin? Halil zıplama. Dur. Buraya mı çıkmak anlamış yaptım?
Gel Tuğrul. Yakalanmamak için mükemmel bir taktik biliyorum. Diğer odaya gir.
Geliyorum.
Şu kutular var ya, şu kutuya doğru gel.
Geliyorum.
Kutunun içinde zıplayarak durursak bizi yakalayamıyor zıpladığımızdan.
Gerçi
Şu kutuların üstüne çıkmaya çalışacağım.
bu şey değil mi? Bulmayın mı? Ben
Gel Tuğrul gel. Şuraya girelim. Gel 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 benimle.
piyoyum. Piyo piyo. Piyo piyo baba piyo.
Tuğrul çok iyi yer buldum bence, gel.
Neredesin? O burada mı?
Çok iyi. Bir de tam köşede, bir de içine gir şunun.
Ananı satayım.
Hayır, oraya saklanma. Kapıdan görünürsün, oraya saklanma.
Okey. Ben de beni izliyorum. Allah gözüne gelme. Vallahi odaya gözüne kestirdi.
Ya şu an şeyde neydi o paralı yer. La bak kesin şu şeyler var ya, şişeler. Kesin orada biri var.
Orada zaten bir işi gözüktü yeşillerde.
Aynen şu yeşillerde. Bak çünkü Mesut falan da oraya saklanıyordu hep. Oraya saklanmak mantıksız.
Değil mi? Hep yakalanırlar.
Aa, üstünde biri var, üstünde biri var. Görmedi hala. Görmedi galiba üstündekini.
Bence bu Nokia'da oynuyor. O kadar küçük bir telefonu. Hocam nasıl görmezsin?
Lan nasıl gidiyorsun? Lan arkada kaldı kız. Aldı çok şükür.
Ananı satayım.
La adam geçit buldu.
Ananı.
Oha! Tuğrul bu geçitten ikide bir de geçsek.
Lan. Çok güzel bak.
Bizi yakalıyor.
Şuradan biz ne şuraya atlamak. Tamam televizyonun. Anlamış satayım televizyonun şurası. Çok iyi. Bu arada bu arada şu çıktı iş adam. Ay canım.
Bence bu oyunda da kazanırız.
O bizim nerede olduğumuzun farkında şimdi bilerek.
Bizim olduğumuz odaya bile giremedi daha arkadaşlar.
O da Halil.
Efendim.
Bak şimdi. Bu var ya bizim odaya çok yaklaştı. Ben var ya sen mi ebe oluşum bu? Oğlum bu niye hep ebe oluyor?
Bence kesin hani o para Robux'lu var ya alıyorsun. Ya var ya ayrımcılık yapıyor.
Evet.
Kesin tanıdığı şu kızlardan bazıları.
Evet.
Bak şu kız benim dediğim taktiği yaptı ama. Tuğrul sen mikrofondan mı konuşuyorsun?
Yo ne alaka? Ben telefonun şeyinden, telefonun hani ucu var ya şarj olmayı.
Evet.
Oradan bağırarak konuşuyorum.
Şimdi sen seçtin kulaklığın mikrofonunu ağzıma sokacağım. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Arkadaşlar Tuğrul mutasyon geçiriyor. <laughs> Arkadaşlar Tuğrul çok pis mutasyon geçiriyor. Tuğrul mutasyon geçiriyor arkadaşlar. Çıtı pıtı bağını bizim olduğumuz odada mı? Yok. Bizim olduğumuz odayı fark etmedim. Arkadaşlar Tuğrul'un geçirdiği mutasyondan dolayı özür dileriz.
Bak. Bak çenem koptu.
U A A S Da S G
Eşköşe ağlat, eşköşe ağlat, eşköşe ağlat.
Geliyor. Kazanıyoruz. Evet. Sayı yap.
Yok.
10. Onu izlemeyi bırak.
Yok almışım.
Onu izlemeyi bırak. 9. Gel ortaya gidelim. 5 4 3 2 1. Let's go. Yakışıklı güvenlik. Birinciyim. Birinciyim. Çıtı pıtı Osman. Gıdı gıdı kır gır gır.
Operasyon geçiyorum ben.
Etan'ın odası yine aynı yer.
Yine aynı şey çıkıyormuş.
Çıtı pıtı banu kıtı kıtı karu. Aa ben çıktım. Oh my god. Oh my god arkadaşlar. Oh my god. <laughs>
Hadi. Hadi beni yakalama, birlikte bulak.
Aynen birlikte bulak. Sen bana onların yerlerini söyle. Sen gitme.
Tamam.
Sen gitme tamam mı arkadaşlar? Çok pis iş yapacağız.
Çok iyi iş yaptın hadi. Ben yanındayım. Bak beni ben aşağı. Gitmem oyuna çıkayım.
Çıtı pıtı banu kıtı kıtı karu.
Ben şimdi onların yerini bulmaya gidiyorum.
Tamam.
Hep onların yanında duracağım bak.
Çok pis ikimiz ezeceğiz onları.
Bak bir tane bilgisayarın üstüne çıkıyor bir tanesi. Bak çıktı. Bilgisayarın üstüne çıktı. Ondan sonra ana satayım. Ben bile çıkamıyorum lan, bunlara nasıl çıkabilirsin? Bilgisayarın üstüne çıktı ya.
Evet.
Ondan ana satayım ben bile zıplayamıyorum. Dur dur. Ha, çıktım ben bilgisayarın üstüne şimdi. Çıktıktan sonra oradan bir yere zıpladı.
Oo çok iyiyim lan, hemen birini ebeledim.
Kanka gel kanka buraya gel. Bilgisayarın oraya gel. Kanka bak buradayım ben.
Gördün birini, zıplıyorsun orada sen.
<laughs> Bak buradayım.
Oraya zıplayıp gelmeyi deneyeceğim.
O kadar da değil.
Çok iyiyim lan, iki kişiyi bitirdim şimdiye kadar.
Bak bana dokunmaya falan çalışma. Hadi.
Bilgisayarın oraya gelmem zor. Gelemiyorum.
Ben orada aşağı düşüp içeriden hızlı geleyim bak. Ebele ebele. Ebele ebele. Hadi baba yok. Bak bu demir daha sağlammış. Anneciğim. Bu demir de tekte gittim. Uf, hadi.
O bilgisayarın orada nerede lan?
Bak bilgisayarın oraya gel. Şimdi bilgisayarın oraya gel. Bilgisayarın üstüne çık, bana dokunma. Bak şöyle, bak şöyle yapıyorsun. Zıplaya zıplaya. 1, 2, 3. Şimdi zıpla anlaşıldı. Bana dokunma, bana dokunma. Bak şöyle. Ananı. Ya.
Gittin mi?
Ne?
Tuğrul elendin mi?
Hop hop. Anlayamadım. Elenmedim.
Tamam. Onu eledim ben.
Mavi şeyin içinde bak. Mavi şeyin içinde duyuyor.
Şu an birini yakalamaya gidiyorum.
Mavi şeyin içinde. Mavi şeyin içinde kankam.
Gel buraya, gel buraya, gel gel gel, yakaladım, bittin oğlum, işim bitti.
Kuzen mi diyeyim artık? Uf, buradan da
İkide bir de birilerini öldürüyorum ki çok iyi oynuyorum.
bak burada burada. Sandalyenin orada. Sandalyenin orada. Çabuk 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 çabuk.
Oraya çok uzağım ama ben şu an ya.
Dur ben onu sandalyenin üstüne çıkıyor. Of. Oha. Sandalyenin üstüne çıktı adam. Oha ben de çıktım lan.
Bak kaç kişi kaldı bak.
Bakayım. Ananı satayım 5 kişi.
Çok iyi oynamıyor muyum arkadaşlar? La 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 la.
Ben geldim. Ben geldim. Çabuk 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 çabuk.
Ona gidiyorum. Ona gidiyorum. Tuğrul onu takip et. Tuğrul uç. Onu takip et ne olur. Uç uç, onu takip et.
Hemen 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 hemen. Gidiyorum onun arkasına.
Önümden çık, bana değersen sıçarım.
Bak burada bak. Büyümeye çalışıyor.
Yetişirim ben ona, benim hızım var. Aşağı mı atladı?
Bak bak.
Aşağı mı atladı? Nerede?
Aşağı atladı atlamadı. Burada bak aşağı atladı şimdi. Gel aşağı atladı kaçıyor. Bak şimdi oradaki trambolin üstünde. Trambolin üstünde zıpladı.
Orada yakaladım, oldum, arkasındayım.
Yakala hadi hadi. Hadi sen de hızlı var hadi hızlı var. Koş, koş, koş. Biz bu işin ustasıyız ya. 4 kişiden de bir şey olmaz. Şu ana kadar en iyi sen oynadın.
O şeyden daha iyi şeyim ben. Evet.
Bak sandalyenin orada. Sandalyenin oraya çıkman gerekiyor. Çabuk çabuk. Sandalyenin orada.
Nasıl çıkacağım ya sandalyeye?
Dur anlamı satayım. Şuradaki demirler çabuk çabuk.
Orada yakaladım oldum. Gel buraya.
Hayır. Yes. Beni de yakala. Ananı satayım beni. 3 kişi.
Seni de yakalasaydım iki kişi ya. Sen niye gelmedin hemen? Arkadaşlar sadece iki kişi kaldı. Tuğrul'u saymayın çünkü o da ebe gibi bir şeydi yani.
Çok iyi anlaştık. Bir de.
Hadi mutfaktayız, mutfak. Yine ben geliyormuşum. <laughs>
O kadar da değil.
Evet arkadaşlar şu an mükemmel gidiyor.
Hiç çıkmadım. Ama ne satayım?
Sen misin lan o?
Bakayım. Dur. Benim.
Yemin et.
Benim.
Aynı anda ikimiz de çıktık ya.
Bekle bekle. Şahane git. Sen bak dokunayım hemen şu an. Bak üstüme çıkma.
Tuğrul ben seni için takip edeceğim onları.
Bak şuradaki adam bak. Şu kızı takip et. Şu kızı takip et.
Ona deli oldum ben. Sana hareket yaptı ya. Aşkım gel aşkım. Aşkım bensiz gidemezsin. Bu kızla sevgili olacağım şimdi. Aşkım. Aşkım nereye gittin? Aşkımı kaybettim lan, kız uçtu. Kız ışınlandı. Sevgilim neredesin? Sevgilim. Kır kalbimi.
Var ya ben var ya. Şimdiden bir insan öldür. Bak bak şimdi. Bak şimdi beni izle bir. Bak bak. Bak bak beni izle bir.
İzliyorum.
Bak şimdi. Çok iyi.
Vardı. Ebelikte bakalım beni geçebileceğin mi?
Sen
Tuğrul. Tuğrul şu aşağıda biri var bak.
bu şey misin? Bu mu?
Evet benim. Benim o benim o benim yapma. O benim. O benim, gel benimle.
Gel be. Benimle bak.
Senin tozun bana değmesin ha. Arkandaki toz değer söylüyorum.
Bak şimdi bununla yerleştireyim lan bunu yere. Yerleştir. Bak oraya bir balon yerleştireyim o gibi.
Çıtı pıtı esmer gıdı gıdı garı Tuğrul abu.
Aa, oraya niye çıkamıyorum? Hadi içeri. Gelme benim derme. Gelme. Gelme beni beni. Gelme beni beni. Oğlum ben seni beni.
Hayır evet evet çık. Şu masaya çıkmaya çalış.
Hadi dur.
Hadi lan birini bile eleyemedim. Bari iş yapak beraber.
Dur dur. Ben çıkıyorum hemen. Ama satayım ben böyle. Burada adam bu bana da. Ben size çok yardım ettim.
Tamam izleyeceğim. Hani ben onları izleyebiliyorum ya diğerlerini. Şeyden dolayı benden olduklarından da.
Evet. <laughs> Çok iyisin.
Çıtı pıtı esmer.
Biz bunu niye sen de kullanmadık? Gizli geçitten gittim.
Oy bir kişi öldürdü be. Tuğrul, Tuğrul o balon yerleştirdiğimiz yerde iki kişi var. Acil gel. Acil gel balon koyduğun yere. Uç Tuğrul uç. Arkadaş bunlar.
Dur şunu ben öldüreceğim. Şuraya bak.
Biri masaya çıktı bak onlardan.
Dur dur bir tanesi benden kaçmaya çalışıyordu. Ben ona vereceğim. Oha ikisi bir anda. Masaya çıkanı takip et.
O çıkan nerede ya? Atladı mı aşağı? Yukarıda mı hala? Oğlum biz hala yukarı çıkamadık şu masaya bir ya.
Ben bir yere öyle böyle bir havuzun içine mi saklanacaksın oğlum? Oha, gizli geçite bak. Havuzun içinde gizli geçit varmış.
Havuz nerede? Havuz nerede? Acil söyle.
Öldürdüm. Öldürdüm, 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 öldürdüm. 6 kişi.
Tuğrul acil gel o şeye. Mutfağın önünde, fırının önünde biri var.
Gerçek. Fırının mı?
Evet, fırın var ya.
Geldim, geldim.
Bak zıplıyor hatta. Gel Tuğrul gel gel burada. Ben onu takip ederim.
Sen benim yanıma gelme. Sen git oradan.
Kaçamaz senden. Senden kaçamaz onu.
Sen git oradan. Sen git oradan. Oradan git oradan. Ben zıplayayım, bırak. Sen git sen. Ay bak. Bana engel olma bak. Git git bak hadi seni yakalayayım.
Ya gel al şunu işte.
Allah Allah. Yeter.
Ya, aşağı atladı gel.
Geliyorum bak, önümden çekil lütfen. Aman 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 aman.
P ile başlayan bir tuş var, ona bas. Fake atıyor bize bak, fake atıyor.
Şimdi anne bir şey yapacakmış, konuşa konuşa yaparız.
Tamam.
Mesaj yaz.
Devam edelim. Video bitti oldu zaten. Tuğrul yakaladı be. Tuğrul şurada, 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 şuradalar. Şurada biri var. Al onu Tuğrul, al onu. Al beni de al, beni al, beni al. Ya bir saniye kaldı, alsana beni. Evet arkadaşlar, bunda da kazandık. İkimiz de ebe olduk. Ben iki kişi bıraktım. Tur 3 kişi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, mutlu kalın.